Hayalleri olan bir genç kız, eril zihniyetin, kadın karşıtı yaklaş zihniyetinden kaynaklı Rojin aramızda değil şu an. Biz Rojin'in ailesiyle birlikte bugün Rojin aramızda değil ama biz Rojin için adalet sağlamak için buradayız. Gerçekten Rojin'i geri getirmeyecek bu iş ama Rojin'in ailesini ve hepimizin vicdanını rahatlatacaktır adalet. Bu nedenle biz bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Bunun için ilk konuşmayı Rojin'in kız kardeşi Elif yapacak. Şunu tut. Sen mi konuşacaksın?
Ben Rojin'in kız kardeşi Elif Kabaiş. Bugün canımız Rojin'in kayboluşunun üzerinden tam bir yıl geçti. Bir yıl boyunca adalet arayışı içindeydik. Ama en ağır olanı şu ki biz acımızı bile yaşayamadık. Yas tutacağımız yerde her gün sorular sorduk. Her gün kapılar çaldık. Her gün adalet aradık. Gözyaşlarımızı bile içine sindiremeden mücadele etmek zorunda kaldık.
Devam et.
Bugün burada Rojin'in sesi olmak için gelen değerli ablalarıma, abilerime, kardeşlerime teşekkür ederim. Yanımda oluşunuz bize güç veriyor. Yalnız olmadığımızı hissettiriyor, mücadelemizi büyütüyor.
Devam edemeyeceksen ben ederim.
Derin nefes al. Derin nefes al.
Yaparsın. Sakin ol. Tamam.
O yapsın. Derin, derin bir nefes al.
Zorlanırsan soruları bırak. Sıkıntı değil.
Rojin 3 yıl boyunca hayalini kurduğu okul öncesi öğretmenliği için sabahlara kadar çalışıp kazandığı ama sadece 3 gün yaşayabildiği o hayalin hesabını kim soracak? Sadece Rojin'in bedenini bizden almadılar. Rojin'in hayallerini, ailesini, sevdiklerini, umutlarını, geleceğini, gülüşünü, ışığını, yarınlarını da aldılar. Biz bir yıldır bu soruyu soruyoruz. Bugün burada yine soruyorum, yarın yine soracağım. Ta ki adalet yerini buluncaya kadar ROJİN'E NE OLDU?
Soruları okuyamayacaksan zorlama kendini, tamam mı?
Derin bir nefes al.
İhmaller de söyleme.
Söyle. Sakin ol.
Sakin.
Rojin'in kayboluşuyla ilgili sorularım ve ihmalleri dile getirmek istiyorum.
Pankartı biraz sıkılaştırabilirler mi?
27 Eylül 2024 tarihinde saat 18.11 civarında yurttan markete çıkan Rojin o gece yurda dönmedi. Yurt müdürü en geç 23'te haber vermesi gerekirken neden 17 saat sonra bizi bilgilendirdi?
Rojin kaybolduktan 18 gün sonra üniversitede 24 kilometre uzaklıkta Molla Kasım köyünde bulundu. Rojin suyun içinde olsaydı ters akıntı halinde 24 kilometre öteye nasıl gidebilirdi? Rojin bulunduktan sonra babam ambulansın içinde sedyede yatarken Van Valisi ve üniversite rektörü ambulansın içine girip senin kızın intihar etmiş, yapacak bir şey yok dedi. Otopsi bile yapılmadan bu yetkiyi kim verdi? Otopsi sırasında eğitimci, tıpçı demiyorum, eğitimci, üniversite rektörü otopsi odasına girip çıktı. Ne hakla böyle bir şey yapılabilir? Rojin'in bedeninde iki farklı erkeğe ait DNA tespit edildi. Ama henüz kimin olduğu açıklanmadı. Bu DNA örneklerinin hangi bölgelerden alındığı neden gizleniyor? Rojin'in atletindeki kan izi kime ait? Bir yıldır süren bu soruşturmadaki kısıtlılık kararı neden kaldırılmıyor? İlk günden beri hiçbir delil yokken Rojin'in intihar ettiği aileye inandırılmaya çalıştı. Neden intihar süsü verildi? Rojin'in bedeninde tespit edilen DNA örnekleri hangi bölgeden alındığı açıklanmamış, bu durum soruşturmanın seyrini ve adaletin sağlanmasını engellemiştir. Bu uygulamanın gerekçesi nedir? Rojin'in bedenindeki darp izleri tespit edilen ve serçe parmağındaki kırık bulundu. Bu bulguların oluşu nedir? Yurttaki kamera kayıtları yurt sınırında sona eriyor. Eğer bir kamera köy yönüne doğru kayıt alsaydı Rojin'in nereden geçtiği görülebilirdi. Peki bu eksikliğin gerekçesi nedir? Kamera kayıtları ile ilgili olarak bir kameranın bozuk olduğu olduğu iddia edilmeden önce neden teknik inceleme ve tespit yapılmadı? Rojin'in bedenindeki darp izleri tespit edilen ve serçe parmağındaki kırık bulunmaktadır. Bu bulguların oluşu nedir ve neden açıklanmıyor? Buradan bir kez daha yüksek sesle söylüyorum. Rojin için adalet istiyoruz. Rojin'e ne oldu?
Merve sen buna tutabilecek misin?
Ben tutacağım.
Siz hepsini tutabilir misiniz? Pankartı tutabilir misiniz?
Sen avukatısın aynı zamanda değil mi?
Aynen, aynen.
Bitti mi?
İrem İrem.
Tamam.
Pankartı sıkı tutarlarsa çok iyi olur.
Şimdi de Rojin'in avukatı
İrem İlhan.
İrem İlhan dosyayla ilgili bilgi verecek. Sen bunu tut, bunu bana.
Ben onu tutamam, kağıt var elimde.
Şunu.
Tamam. Merve sen tutabilecek misin?
27 Eylül 2024'te kaybolan ve günler sonra Van Gölü kıyısında cansız bedeni bulunan Rojin Kabaiş'in ölümünün üzerinden bir yıl geçti. Bir yıl boyunca Rojin'in dosyasında yaşananlar bu ülkede kadınların yaşam hakkının nasıl yok sayıldığının, kurumların görevlerini nasıl yerine getirmediğinin en açık göstergesidir. Adli Tıp Kurumu raporlarında yaklaşık 9 aydır iki farklı erkeğe ait DNA tespit edilmesine rağmen bu örneklerin Rojin'in bedeninin hangi bölgelerinden alındığı hala açıklanmamıştır. Van Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ve dosyanın takipçisi olan Diyarbakır Barosu ve Van Barosu'nun defalarca yazılı başvurusuna rağmen ilgili kurumlar bu bilgiyi paylaşmamış, dosya üzerindeki karanlık noktaları aydınlatmak yerine süreci daha da belirsiz hale getirmiştir. Üstelik dosyaya getirilen gizlilik kararıyla aile, avukatlar ve kamuoyu süreçten dışlanmış, şeffaflık ilkesi ihlal edilmiştir. Bu açıkça etkin soruşturma yükümlülüğünün yerine getirilmemesi anlamına gelmektedir. Rojin'in kayboluş sürecinde yürütülen arama kurtarma çalışmalarının yetersizliği, kamera kayıtlarının incelenmemesi, dijital delillerin toplanmaması ve soruşturmadaki ağır ihmal zinciri kadınların yaşam hakkına yönelik kurumsal kayıtsızlığın bir parçasıdır. Diyarbakır Barosu ve Van Barosu ihmali bulunduğunu düşündükleri Adli Tıp Kurumu yetkilileri hakkında görevi kötüye kullanma ve delilleri gizleme kapsamında aile adına suç duyurusunda bulunmuştur. Bu adım önemlidir ancak yeterli değildir. İhmali bulunan tüm kişi ve kurumların yargılanması zorunludur. Kadınların yaşam hakkı, devletin sorumluluklarını yerine getirmemesi, gerekli bütçeleri ayırmaması, şiddeti önleyici politikaları uygulamaması nedeniyle her geçen gün daha fazla tehdit altındadır. Kadın cinayetlerinin ve şüpheli ölümlerin artışının nedeni yalnızca failler değildir. Aynı zamanda görevini yapmayan, delilleri karartan, sorumluluk almayan kurumların kendisidir. Bu ihmaller kadınların yalnızca yaşam hakkını değil, eğitim hakkını, çalışma hakkını, özgürce yaşama hakkını da gasp etmektedir. Rojin Kabaiş'in dosyası tekil bir ihmal değil, bütün kadınlara yönelen sistematik cezasızlık politikasının bir yansımasıdır. Bizler biliyoruz ki her cezasızlık yeni bir suçu doğurmakta, her karanlıkta bırakılan dosya kadınların yaşamını daha fazla tehlikeye atmaktadır. Şiddetle Mücadele Ağı ve Dicle Amed Kadın Platformu olarak bir kez daha ilan ediyoruz. Rojin Kabaiş'in dosyası kapanmayacak. Biz kadınlar bu sürecin takipçisiyiz. Adaletin sağlanması için, ihmali bulunan herkesin yargılanması için, kadınların yaşam hakkının güvence altına alınması için mücadeleyi sürdüreceğiz. Yetkilileri görevlerini yerine getirmeye, sorumlu kalmaya ve hesap vermeye çağırıyoruz. Rojin için yaşam hakkı elinden alınan tüm kadınlar için eşit ve özgür bir gelecek için buradayız ve buradan geri adım atmayacağız. Şiddetle Mücadele Ağı ve Dicle Amed Kadın Platformu.
Şimdi de Rojin için kurulan Rojin için Adalet Komisyonu'ndan genç bir kadın arkadaş duygularını dile getirecek. Duygularını dile getirecek.
Bugün burada 21 yaşında hayatının baharında olan, hayallerinin peşinde koşan çıkıyor ve 18 gün sonra cansız bedeni bulunuyor. 5 dakika geç kaldığınızda aileleri arayan kayyum boyunca yurda gelmeyen Rojin için neden bir şey yapmadı? Rojin bulunduktan sonra devlet ilk anda intihar diyerek dosyayı kapatmak istedi. Oysa Rojin yaşamayı seven bir kadındı. Doğduğu ilk andan itibaren yaşamak için mücadele eden biriydi. Kürdistan'da genç kadınlar kaybediliyor, katlediliyor, tecavüze uğrayarak intihar süsü verilerek intihar etti deniliyor. Bunlar Kürdistan'da yürütülen özel savaş politikalarıdır. Bizler biliyoruz ki yaşamayı bu kadar seven genç kadınlar intihar etmiyor. Erkekler tarafından katlediliyor. Bu özel savaş politikalarına karşı Rojin'in şüpheli ölümünün aydınlanması için bir yıldır mücadele ediyoruz. Bizler Rojin intihar etmedi diyoruz, devlet Rojin intihar etti diyor. Peki Rojin intihar etti. Rojin 27 kilometre boyunca nasıl sürüklendi? Rojin'in vücudunda bulunan darp izleri sürüklenmeye bağlı mıydı yoksa Rojin öncesinde darp mı edildi? Rojin'in vücudunda 2 adet erkek DNA'sı bulunuyor. Bu DNA'lar kimlere ait, hangi iki erkeğe ait ve vücudunun neresinde bulundu? Ve atletinde, Rojin'in atletinde bir adet kadın kanı var. Peki bu kadın kanı kime ait? Rojin Van 100. Yıl Üniversitesi öğrencisiydi. Bir üniversite neden öğrencime ne oldu, onu kim katletti demek yerine Rojin'le ilgili yapılan paylaşımlara erişim engeli getirdi. Peki Rojin intihar ettiyse dosyada niye gizlilik kararı var? Aileler, avukatlar neden dosyaya erişim sağlayamıyor? Bizler intihar denilerek katledilen, kaybedilen kadınların gerçek failleri cezalandırılana kadar mücadele edeceğiz ve bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Tüm kadınlar bu saldırı karşısında örgütlü mücadele etmeye devam edecek. Tekrardan acılı aileye başsağlığı diliyorum. Rojin için mücadele etmeye devam edeceğiz. Katiller bulunana kadar da Rojin'e adalet demeye devam edeceğiz.
Teyze sana verelim mi? Durun. Ben sana tutarım, sen konuş.
Yok yok.
Sen Suzan Hocam tut sadece. Bunu al. Sen dur, Suzan Hoca söylesin.
Rojin'in annesi de aramızda, o da konuşmak istiyor.
Bu salekî qediyaye Rojîn çûye oqilê, îna nedikir ku here oqilê kêf dikir ji oqilê re. Nava sê roye de Rojîn qeyb kirin. Êvana kî bû Rojîn kirin? Em dixwazin kî bû bira derkeve ortê, bira qetîlî li derve negere. Li derve bigere em zî rehetine. Bira derkeve bira cezayê xwe çekmiş bike heta dimire dibe di hepsê de bimire rizî bibe. Em qebûl nakin tiştê wa. Bira qebûl nakin heta ku dernekeve em rehet nabin. Kêfa bij oqile wî re dihatin. Lêxsekê çû oqilê heta nava kampusa oqilê zî gurentîlê xeber da. Çû marketê got ke marketê got heta ket marketê da ser da yaziya marketê. Derneketana ew ê xeberê bidana me. Ê gotana we Rojîn çiye ber natiye ser yataxa xwe. Bira xeberê bidan müdür, bira ji ta bêjim bira xeberê bidana polîsa bira gota Rojîn natiye. Hêna dikeve roya dinê serê sibê 12 royê da xeberê dide me dibe Rojîn natiye yurdê. Ma 24 saet qediya kî Rojîn ku da beş xwe biriye êdinê. Kam zanı kê biriye bira derkeve ortê em qebûl nakin. Tiştê ew em dosya zî kapat nakin. Heta em sax be em li pay koy bin dosya wî bin. Heta ku derket ceza çekmiş kene me derce berdin.
Rojin için adalet! Rojin için adalet!
Dihev dene tehsil ser derketine. Çima dene tehsil dernaxin ortê? Derxin ortê nava saet ke derxin ortê. Dernaxin ortê ser belki aile ya mxab binem hava ki bikin hem aile nay xapandinê. İro rojîne sibê dey hebidine wisa bikin qebûl bikin. Bira qebûl yek zî neke ömür gibi bira ceza xwe bikişîne bira derva negere qetîla.
Adalet arıyoruz.
Rojin'e uzanan eller kırılsın.
Gel mesela.
Şimdi de mikrofonu Büyükşehir Belediye Başkanımız Serra Bucak'a veriyoruz.
Teyzeciğim şöyle yapalım mı? Aygül teyzeciğim. Fotoğraf da belki.
Değerli basın emekçileri, sevgili kadınlar, Rojin'in kıymetli ailesi, Bugün hepimiz yeniden çok üzgünüz. Bir yıl öncekinden daha fazla üzgünüz. Çünkü bir yıl önce bu acı olay ailenin başına, Rojin'in başına geldikten sonra bir yıldır verdikleri mücadele, hep birlikte kadın örgütleriyle bizlerle verdikleri mücadele ne yazık ki sonuçsuz bırakılmak isteniyor. Bizler ailenin her daim yanındayız. Bu mücadelenin her daim yanındayız. Ta ki Rojin'in failleri bulunana kadar, Rojin gibi onlarca hala faili meçhul kadının failleri bulunana kadar. Bakın değerli arkadaşlar, bütün kadın arkadaşlarımız, genç kadınlar, Elif her şeyi çok güzel ifade etti. Bütün detaylarıyla ortaya koydu. Ama ailenin daha ilk günden itibaren aklı ve vicdanı son derece özgür ve rahat bir biçimde bu cinayetin, buna cinayet diyoruz biz, kadın cinayeti bu. Çocuklarının, kızlarının intihar etmediğini defaatle ilk günden itibaren, ilk günün acısıyla söylemelerine rağmen karşılarında intihar etti diyen ama bununla mücadele eden bir aile var. Dimdik ayaktalar, buradalar. Onların mücadeleleri önünde saygıyla eğiliyorum ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere tüm yerel yönetimlerimiz olarak başta ailemizle dayanışmayı sürdüreceğimizi, bunun hesabını muhakkak soracağımızı, failler yakalanana kadar bu mücadeleyi asla bitirmeyeceğimizi söylemek istiyorum. Ve yine yerellerde, belediyelerimizde, kadın politikalarımızda kadına yönelik şiddetle, kadına yönelik ayrımcı, ötekileştirici politikalarla mücadeleyi her zamankinden daha çok büyüteceğimizin sözünü vermek istiyorum. Başta Rojin'in annesine, acılı ailesine ve hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Son sözü Adalet Vekilimize veriyoruz.
Değerli basın emekçileri, çok kıymetli yoldaşlarım, sevgili kadınlar. Bugün burada tam bir yıl önce yüreğimize düşen o acıyı yeniden hissederek yürüyüşümüzü gerçekleştirdik aileyle birlikte. Tam bir yıldır bu aileye sistematik olarak devletin bütün kurumları tarafından yaşatılan bir acı var. Ve bu acı her gün katmerlenerek artıyor.
Ve biz kadın mücadelesi veren kadınlar olarak hep ailenin yanında olduğumuzu ve bundan sonra da bu mücadeleyi birlikte yürüteceğimizi buradan söylemek istiyoruz. Bakın 2025 yılının 10. ayındayız. 2025 yılının kadın cinayeti verilerine baktığımız zaman şüpheli kadın ölümlerinin sayısı kadın cinayetlerinin sayısı kadar neredeyse. Ve dehşete düşüren bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve biz kadın kurtuluş ideolojisine inanan kadınlar olarak diyoruz ki şüpheli kadın ölümleri kadın cinayetidir. Ve buradan az önce hukukçu arkadaşlarımız ihmalleri saydılar. Bütün ilgili kurumlara, 100. Yüzyıl Üniversitesi'nden yurt yönetimine, kolluk görevlilerinden devletin yargısına kadar, Adalet Bakanlığı'na ve İçişleri Bakanlığı'na kadar herkes, bütün kurumlar bu kaybedilmenin, bu cinayetin işbirlikçisidir. Derhal bu olayı aydınlatmaları ve bütün soru işaretlerini gidermeleri ve kamuoyunun vicdanını, ailenin vicdanını, adalet duygusunu onarmaları gerekiyor. Evet, biz biliyoruz ki Rojin intihar etmedi. Bakın bugün buradan Amed'den ve Türkiye'nin diğer bütün kentlerinden kadınların çığlığı yükseliyor. Bu çığlık ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki Rojin intihar etmedi. ROJİN'E ne oldu? Ve hepimiz bu soruyu soruyoruz. Öfkeliyiz. Bu kadar delil varken tam bir yıldır ROJİN'E ne olduğunu anlatamayan, aydınlatmayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Artık milyonlarca kadın sizin ne kadar samimiyetsiz olduğunuzu ve sizin kadın düşmanı olduğunuzu biliyor. Ve biz buradan değerli Amed halkına, Türkiye halklarına, Türkiye'deki bütün kadınlara sesleniyoruz. Hep birlikte örgütlü mücadeleyle biz ROJİN'E ne olduğunu aydınlatacağız. Biz artık bu devletin yargısına da, kolluk kuvvetlerine de, diğer kurumlarına da güvenmiyoruz. Bunların hepsi erkek işbirlikçisidir. Patriarkaya sırtını dayayan işbirlikçilerdir. Ve bizi bu korkunç tablodan çıkaracak tek bir gerçeklik var. Kadın örgütlülüğü, kadın kurtuluş ideolojisi çerçevesinde örgütlenmektir. Herkese çağrımız bugün budur. Nasıl ki Şule Çet davasında Şule intihar etti dediler. Kadın hareketi, kadın örgütleri Şule'nin intihar etmediğini ortaya çıkardığı, ispat ettiği mücadelesiyle Gülistan Doku intihar etti dediler. O dosyayı kapatmak istediler. Ama Gülistan Doku'nun intihar etmediğini biliyoruz artık.
Dosya hala aydınlatılmamış olsa da biz Gülistan'ın intihar etmediğini kadın mücadelesinin sayesinde öğrendik. Ve biz bugün bir yıllık mücadelenin sonucunda biliyoruz ki Rojin de intihar etmedi. Bugün buradan yükselen ses budur. Rojin intihar etmedi ve Rojin'e ne olduğunu biz kadınlar aydınlatacağız. Ve buradan faillere, özellikle kadın cinayeti faillerine, şüpheli kadın ölümlerine bulaşmış bütün faillere sesleniyoruz. Diyoruz ki erkek egemen bu sisteme, bu iktidarın erkekleri koruyan, savaş üreten politikalarına güvenmeyin. Kadın kırımı yapan politikalarına güvenmeyin. Biz kadın özgürlük mücadelesinin gücü sizi bu cezasızlıktan çıkaracak ve sizi cezalandıracak. Ve hem toplumun adalet duygusunu hem de ailenin adalet duygusunu onaracak. Yani onlara diyoruz ki siz bu sisteme, patriarkaya güvenmeyin. Biz biliyoruz. Bu şüpheli ölümler denilen aydınlatılmamış cinayetlerdir ve kadınlar bütün bu cinayetleri aydınlatacak, bütün failler de cezasını çekecek. Artık cezasızlığa son diyoruz ve buradan bunun sözünü veriyoruz. Rojin'e ne olduğunu hep beraber ortaya çıkaracağız. Bütün kurumlara, Adalet Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı'na ve bütün yetkililere çağrımız derhal soruşturmayı etkin, kapsamlı ve doğru temelde yürütmeleridir. Biz bundan vazgeçmeyeceğiz, mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Ben DEM Parti Kadın Meclisi adına ve Tevgera Jinên Azad adına bütün kadın arkadaşlarım, yoldaşlarım adına bu sözü veriyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz ve diyoruz ki sonuna kadar Rojin Kabaiş'in ailesinin yanında bu mücadeleyi sürdüreceğiz.